Halk sağlığını ve ekolojik dengeyi her yönüyle tehdit eden hava kirliliği, havaların soğumasıyla ve kış aylarının gelmesiyle Düzce'de kendini göstermeye devam ediyor. Geçtiğimiz yılın verilerinde havası tehlikeli denecek oranda kirli olan iller arasında yer alan Düzce'de hava kirliliği oranı iki bin on dokuz yılında da ciddiyetini koruyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın hava kalitesini ölçerken kullandığı değerlere göre Düzce'nin havası hassas olarak nitelendirildi. Düzce'nin anlık hava raporuna baktığımızda ise bu değer yüz kırk iki olarak ölçüldü. Yani Düzce'nin havası hassas olarak ölçüldü. Hassas olarak nitelendir- Hassas olarak nitelendirilen havaya maruz kalındığında solunum rahatsızlığı olan kişiler ozon kirleticisine maruz kalmaları sonucu daha fazla risk taşırken, kalp rahatsızlığı olan kişiler havadaki partikül kirleticilerine maruz kalmaları sonucu hava kirliliği henüz anne karnında olan bir bebeğin bile beyin gelişimini etkilemekte. Bu da çocuklarda konsantrasyon bozukluğu, hafıza bozukluğu, konuşmada problemler, dikkat dağınıklığı, kişisel kişilik değişiklikleri gibi problemlere neden oluyor. İçinde bulunduğumuz Kasım ayı itibariyle ilde soba ve kaloriferlerin yanmasıyla artacak bu hava kirliliği çeşitli hastalıkları da beraberinde getiriyor. Son günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde olan yeni torba yasanın içerdiği bir madde ise çokça eleştirildi. Torba yasanın bu maddesiyle birlikte termik santrallerin çevre yatırımlarını yapması ve filtre takması zorunluluğunun yaklaşık üç yıl daha ertelenmesi öngörüldü. Düzce'de yer alan fabrikaların ise filtre kullanımına ne derece özen gö- gösterdiği merak ediyor. Şehirde kömür kullanımının azaltılması, fabrikaların filtre kullanma konusunda denetlenmesi gereken Düzce'de vatandaşlar artık kirli hava solumak istemiyor.